Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Berk. Bu videoda sizlerle birlikte Ruj Legacy diyorum ya. <laughs> Legacy'den aklımda kaldı. Stick War Legacy serisinin başka bir mantığıyla, yani nasıl diyeyim size, en son biz Stick War Legacy'ye ilk videosundan başladığımız andan itibaren bölümlerden, yani klasik harekattan, campaign'den ilerlemiştik. Videoyu Discord sunucumuzdan bahsetmek üzere kısa bir süreliğine bölüyorum. Discord sunucumuz her ne kadar şu an için aktiflik oranı düşük olsa bile sizin ve bu videoyu izleyen diğer değerli kardeşlerimizin katılımıyla Discord'umuza farklı roller eklemek için çalışabilecek ve birbirinden farklı etkinlikler düzenleyip eğlenebileceğiz. Discord sunucumuzda birbirinden farklı kategorilerde yazı olsun, ses olsun, iletişim kanallarımız bulunmakta ve bu kanallarda farklı insanlarla tanışabilir, oyun arkadaşları edinebilir, sosyalleşebilirsiniz. Güncel konular hakkında dostane muhabbetler, sohbetler yapabiliriz ve sevdiğiniz oyunları kanalımızda paylaşmamız için önerilerde bulunabilirsiniz. Anketlerde hangi oyunların serisine başlayacağımızı seçebilir ve birbirinden farklı roller elde edebilirsiniz. Videoya devam edelim. Evet, bu campaign'den ilerlerken biz haritadan göstereyim. Bu bölümleri yapmıştık ve güzel bir seri olmuştu, bol izlenme alan. Bunları yaptık, tamam. Buralar güzel. Buralarda sorun yok. Fakat bizim burada harekat yapabildiğimiz yıldızlarımız var. Biz de bu yıldızlarda neler geliyor, ne var ne yok onlara bakmak için her bölümde ikişer yıldız olmak üzere bu bölümlerden videolar çekeceğiz. Umarım bu seri boyunca eğlenirsiniz. Aynı şekilde misyonlar serimizde Stick War Legacy için devam ediyor. Şimdi birinci yıldız, bakalım nasıl mantıkları var, ben de çok bir şey bilmiyorum. Nasıl bir şeymiş bakalım. Asi Büyücü Kampı Fırtınası. Magical'e ait toprakları ele geçirdikten sonra bu ulusun tüm kadınlarını serbest bırakmak şartıyla bir anlaşma yapıldı. Magical liderlerinin bazıları da onlarla kaçtı. O zamandan beri kadınlar iyileştirmenin büyülü doğasını ve kendi güçlü büyülerini benimsediler. Ele geçirdiğimiz Magical yanımızda savaşmayı reddediyor. Inamorta'nın büyücülerinin kontrolünü geri al. Benim anladığım Magical topraklarında kadınlar büyü yapmayı öğrenmiş, konuşamadım. İyileştirmeyi falan bulmuş. Kendi güçlü büyülerini yapmışlar ve Magical'lerle birlikte, büyücülerle birlikte bize karşı savaşıyorlar. İsyan çıkartmışlar muhtemelen. Biz de onların kontrolünü geri almaya çalışacağız ve bu iyileştirmeyi bulan kadınlar da sanırım Merikler. Çünkü bir tanecik Merik'imiz geldi.
Burada bir tanecik Spartalı basalım. Bir önceki misyonlar bölümünden hatırlayacağımız üzere bir tanecik Spartalı kostümü elde etmiştik lavlı. Sandıktan çıkmıştı ve onun yanında bir tanecik de kılıçlı undead böyle bir şeyler, kemik falan <laughs> filan öyle bir şey işte. Bir tanecik kostümümüz olmuştu. Hala ne işe yaradıklarını bilmiyorum. <laughs> Fakat illa bir işe yarıyorlardır herhalde, daha kötü olamaz. Şimdi Spartalımızı bir seçelim. Şimdi ben bu Merrick'in kafasına mızrak fırlatsam tek yer mi? Merak ettiğim konu bu. Deneyelim. Acıttı sanırım biraz. Sanırım. Yani bu Merrick'ler tek başına bir şey yapamayacağına göre büyücüler de gelecek diyecektim ve geldi. Lafımın üstüne. Şimdi 4 tane Spartalımız var. 4 tane Spartalı'nın yeteceğini düşünüyorum. Aynı şekilde Magic'lere uzaktan saldırmamız gerekeceği için bol bol da okçu basacağız. Bol bol dediğim 8 tane. Ve okçularımızda da buz kostümü mevcut. Şimdi sıradaki iki okçumuz da yolda. Bence biz saldıralım diyorum. Zaten diğer iki okçu arkadan gelecek. Gerisini Spartalı basarak bir şekilde halledebiliriz diye düşünüyorum. Hatta bir okçu daha basalım ve bir Spartalı da yolda gelsin. Ya da şu okçuyu basmayalım. Kuleleri ateş ediyor. Yardım edin. Bayağı öldü askerlerimiz ama hiç hoş değil. Madencilerine bak adamların. Şimdi arkalarına geçmem lazım çünkü sürekli bir patlama falan filan var. Tamamdır. O büyücüye mızrağımızı attık. Şimdi arkadaki merikleri öldürmek kaldı çünkü sürekli can dolduruyorlar. Ve bu büyücüler de öldü. Evet, artık rahat bir şekilde bu kontrolden de bırakarak Magic'lerin heykelini yıkabiliriz ve bu yıldızı da alırız. Ben birisini seçtim şöyle kafasına mızrak atayım diye ama. Evet. Bu bölümü kazandık. Peki bu bölümün sonrasında bize ne verdi? Güçlü bir iyileştirme meriki kazandın. Evet, bir tanecik merik büyüsü. Şimdi cephanemizde hala full olmayan, yani tam güçlenmemiş olan arkadaşlarımız var. Onlara da yavaş yavaş kazandıkça upgrade'lerimizi veriyoruz. Onun dışında ikinci yıldızımıza geçelim bakalım ikinci yıldızımızda ne varmış. Oh, yeniden uzun bir tane <laughs> paragraf. Inamorta'nın birleşmiş vahşi kabileleri. Barbar serseri topluluğu bir araya gelmiş ve Inamorta'yı geri almaya yemin etmiş. Kendilerine Inamorta'nın birleşmiş vahşi kabileleri diyorlar. Ele geçirdikleri düşmanların derilerini ve kafataslarını kuşanmalarıyla bilinirler. Hiç hoş değil, hiç etik değil. Inamorta'nın birleşmiş vahşi kabilelerini ele geçir ve dağıt. Tamamdır.
Şimdi önümüzde muhtemelen biraz güçlü bir düşman var. Birazcık da vahşi. <laughs> Fakat çok da bir sorun olacağını düşünmüyorum. Zaten bunlar full level değil gibi gözüküyor. Kostümde nasıl gözüktüğünü bilmiyorum ama full level olup olmadığını anlayabiliyorum. Çok da güçlü değillerdir yani. Ve barbar dururken nasıl bu Sword Wrath ilerliyor? Sanırım karşıdaki bilgisayar değil. Tamam, sen öl. Bunlar fazla koşuyor sanki. Tamam, Spartalı kaçtı, bu ikisini de alırız zaten. 6 tane madencimiz burada. Onun dışında onlar da bayağı gelişmiş. Şimdi birazcık daha Spartalı kullanacağız. 8 Spartalı bize yetecek. Tamamdır. Şimdi toplamda 8 Spartalımız olacak. Ben bir de bu 8 Spartalı'nın yanına 2 tane dev istiyorum. Ve onlar saldırıya geçti. Okey. Onun dışında bayağı da hızlı geldiler. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Şimdi bunlar şöyle bir mantığı var. Çok güçsüzler ama sürekli geliyorlar benim anladığım. O yüzden dev gibi bir şey buraya çok iyi gider. Büyücüleri de gelmiş. Büyücülerine şöyle bir tanecik mızrak atmaya çalışsam tutar mı? Atamadım. Attım ve tam isabet. Çok iyi. Yani sniper gibi attım oraya mızrağı. Evet, arkadan da devimiz geliyor. Ben devimizi kontrol edeyim. Bir devimiz daha yolda. Onun dışında şu an ileride ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi göreceğiz. Uyarı, düşman takviye çağırdı. Bayağı vurmuşuz kuleye muhtemelen. Sesler gelmeye başladı ve dev yavaş da olsa yetiştik. Evet, şimdi şu madencilere odaklanalım biz. Evet, onlar da zaten o kuleyi alıyor ve ikinci yıldız bölümümüzü de güzel bir şekilde bitirdik. Bakalım ödülümüz neymiş? Vahşi kostümünü elde ettin ama Magical'in vahşi kostümünü elde ettin. Şimdi Magical'imizin şu şapkasını fullleyelim. Çok iyi. Magical'imize kostümümüz gelmişti. O kostümü kullanalım. Bayağı da güzel duruyor. Evet. Şimdi birazcık şu kostümlerin özelliklerine bakıp burada bu videoyu bitirelim. Şimdi bu neymiş? Benim kontrolümdeki bir böyle bir bu kostüme sahip bir asker bir tane kişiyi öldürdüğünde Bizim tarafımızdan bir tanecik zombi oluşturur. Bu kostümü giyen normal bütün askerler zombiler olarak geri doğar. Tamamdır. Çok güzel. Zombilerle alakalı düşman birimleri yavaşlatır, kullanıcı kontrollü kısa dondurma. Yavaşlatır normal bütün askerlerde ama kullanıcı kontrolünde ise dondurur bir süreliğine. Hasar yansıtma kullanıcı kontrolünde yanma hasarı. Tamamdır. Yanma hasarı ve hasar yansıtıyoruz. Sersemletme azaltması. Nasıl ya? Anlamadım. Ha, sanırım bize gelen sersemletmeler azalıyor. Çünkü bir an şey gibi anladım. Olumsuz bir şeymiş gibi anladım. Ölülere bonus hasar. Kullanıcı kontrol hızı. Kullanıcı kontrol hızı ve saldırı hızı artışı. Bunda da zaten aynı diyecektim. Deprem yeteneği gelmiş. Normal kostümde deprem yeteneği yok. Bütün diğer kostümlerde var. Tamamdır. Şimdi tek kostümü olmayan askerimiz madenci. Bunlardan hepsi savaş için yapılmış şeyler. Ama madenciye uygun bir kostümü varsa alabiliriz. Bu neymiş mesela? Bitki, yaprak. İnşa süresi artışı, inşa maliyeti düşüşü. İnşa maliyeti düşüşü aslında madenci için çok güzel bir özellik olabilir. O yüzden bence bitki alınabilir. Ve bütün karakterlerimizde birer kostüm olmuş oldu. Bu vampir, voltaik falan hiç onları görmedik ama diğerlerini görmüş olduk. O halde burada bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.